Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Tekrardan birlikteyik. Kanalım için daha iyi ses kalitesi olması için ve salonda müzik çalardı diye video çekemezdim. Çünkü telif hakkı yerdik. Bir daha ilham kalmadıydı. Bu yüzden ben daha çoktandır beklerdim mikrofon. DJİ Mic 2 aldık arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı yapmak isterim sizinle birlikte. Görelim bakalım. Ben daha çok sevindim bunu aldığıma. İnşallah ilham olur bana ve devam ederim YouTube'a. Ki devam edeceğim bundan sonra haftada bir veya iki. Bunu Rum'dan aldım arkadaşlar. İlk gittik dediler elimizde yok kalmadı. Daha sonra Facebook'tan yazdıydım ben bunlara. Sonradan cevap verdiler geldi diye. Neyse işte gittik aldık. Biraz şey oldu zorladı ama gittik aldık. Açalım kendini. Ben daha büyük bir şey bekledim açıkçası ama ufacık bir şey mi? Paketi maketi. DJI. Burada defterleri var. Arkadaşlar siz de YouTube yapmak isterseniz mikrofon mic 2 DJI alabilirsiniz. 360 euro verdim ben buna. Biraz pahalı ama ikilidir bu. Paketçik herhalde garanti belgesi filandır. 2 yıl garantisi var. Bu da çantacığı. Şimdi açalım bakalım. <clears throat> Husisi sağda solda ses var. Ses yaptırırım ki ses kalitesini görelim bakalım. Açtık böyle. Oo, demirdir ha. Çok iyi bu. Şarj yeri. Demek ki buradan press to unlock diyor. Bastım. Açtık bunu. Evet. Press to unlock açtık. Evet arkadaşlar gayet bu. iPhone'a bağlanma şeysi. Evet, C-Type. Bu eski iPhone için. Evet. Burada bir adet şeyi var. Telefona takılandır zannedersem bu. Oha, açıldı direkt. Language. Chinese Minese var. İngilizce olsun arkadaşlar. Bakın burada yaklaştı kamerama. Görüyorsunuz dilimili. Görüküyor mu kameraman? Evet.
Bir saniye. Evet, gözüküyor.
Bunlar da çıkartınca direkt çalışmaya başladı arkadaşlar. Demek ki burada çıkartınca çalışıyor. Evet. Aman aman. İçi görükür ve bunun yenidir arkadaşlar. Evet. İki tane bundan. Evet. Bunlar parçalar. Bir adet kablo çıktı. C-Type. Bir tane daha bu çıktı. Bu ne acaba? DJI diyor. Birbirine mi bağlanmalı? Bağlantılı mı acaba? Neyse bunu çözerik.
Bunlar nedir? Ha, şeyleridir bunlar arkadaşlar. Tüyleri dışarıda yapacaksak diye. Bunlara ihtiyaç yok şimdilik. Bunlar da koyduk. Arkadaşlar bunun ne olduğu hakkında bilgisi olan varsa yazabilir mi? Çünkü ben de daha yeni bilmem, çözemedim. Evet. Sizin için denedik arkadaşlar. O kablo vardı. İki ucu aux cable. O kamera içinmiş. Telefon içinse şimdi gösteremeyeceğim size. Ufak bir parçacıklar vardı. Onları telefona takan, telefona da şeyi takan işte o RX'i. Ondan sonra bunu da üstüne takan. Şimdi deneyelim bakalım. Gerçi ben denedim. Ses bayağı güzel gelmeye başladı. Annemden de denedim. Şu an annem çeker zaten kameraya. Bir açalım bir şey, bir video açalım. Sesini de açalım. Ona göre konuşalım. Hususi zaten düdüklü tencere filan sesi duyarsanız bilmem.
What's up, guys? Hope you all are doing well.
Evet arkadaşlar, bu yanda konuşurken ben de konuşurum.
As many of you know, I've got my first arm wrestling sumo match coming up on December 14th.
Bakayım ki sesim oran net gelecek mi ya da temizleyebileceksek bilgisayardan uğraşacağım ben.
So we are getting the diet dialed in for arm wrestling now. So it definitely will be a little bit different than what I have done in the past with strongman.
Bakalım nasıl olacak yani, ben istemem müzik çıksın.
So first thing in the morning, right out of bed, this is what I'm doing.
Ve bir daha YouTube'u artık düzgün yapmak isterim.
I've got a cup of blueberries.
Kamerayı aldık zaten. Kamera tamamdır.
I do like the blueberries to be frozen.
Bir mikrofon kaldıydı. Onu da aldık.
I don't really with the blueberries or any, but I do like those frozen.
Hayırlısıyla videolara başlayabiliriz.
So I pulled those out of the freezer here.
Bu ay yemek videosu çekeceğim ay başında.
And I've got
Ondan önce işte başlayacağım, video çekelim salonda.
a weight
Gene yorumlarda sorularınızı bildirebilirsiniz. Beğeni atıp beni takip etmeyi de unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü gelişmek isterim bu konuda. Yakında seneye uçak çekeceğiz.
This will be
Ve 505 deadlift rekoruna çalışacağım. Tabii ki bu sene de 15 Aralık'ta burada powerlifting yarışması var. 30 Ocak'ta da Türkiye'de. Vallahi bilmem, ondan sonra direkt yükleneceğim yemeğe, 120'ye falan çıkayım. Çünkü ben strongman'e geçmek isterim. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Dediğim gibi sorularınızı bildirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.